Herkese selam. Senin kanalına hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir araç kompresörü inceliyoruz. Ama bu bildiğiniz gibi kom- kompresörlerden değil. Değil. Ee, bu araç kompresörü çok fonksiyonlu diyebiliriz. İçinde ışık var. Ee, akü takviyesi yapabiliyor. Onun dışında ise e, yani dijital bir göstergeye sahip. Feneri uzun süresi idare edebiliyor. Bir powerbank aynı zamanda. Yani bayağı bir özelliği olan bir şey. Gördüğünüz gibi kutunun içerisinden akü takviyesi için e, kablolar çıkıyor. Bir adet kompresörün e, ucu çıkıyor. Kullanma kılavuzu var ve işte Sibop'tur, bisiklet vesaire için olan uçlar var tabi ayrı ayrı. Onları en son gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi cihazın bir de kendisi var. Cihaz bence başarılı ve kaliteli bir cihaz. İnternette üç bin üç bin beş yüz lira arası satıldığını gördüm. dört bin liraya kadar çıkıyor. Bu on altı bin miliamper olan modeli. Yani işe yarar, hatta bayağı başarılı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Gördüğümde çok mantıklı, kesin alınır dedim ve sipariş verdim. Yani görmüş olduğunuz gibi iki adet normal U S B, bir adet de Type-C girişi var. Onun dışarısı, dışında e, basıncı gösteriyor. E, ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor ekranında. <laughs> Yani bayağı iyi bir cihaz ve fiyatına göre bence başarılı. Ha, üç bin beş yüz lira vermek istemiyorum derseniz mesela bunun biraz daha uygun olanları var. on iki binlik, sekiz binlik şeklinde gidiyor. Aralarında bin ila bin beş yüz lira arasında fark ediyor diye biliyorum. Yani bana soracak olursanız alınır bir cihaz. Peki ne kadar idare eder? Sadece lastiği şişirip işte aracımda dursun, ufak tefek şeyleri kullanayım derseniz tahminimce yani bir üç dört ay kadar bir daha şarj etmeden tam dolu şarjla kullanırsınız. Onun dışında ise, e, sürekli kullanırsanız vesaire tabii ki sık sık şarj etmek zorunda kalırsınız. Yani fiyatına göre iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Lakin, e, yani yurt dışından getirebiliyor olsaydık bence daha uyguna getirirdik bu ürünü. Ama maalesef şu anda sadece ama sadece ülkemizdeki satıcılardan almak zorundayız. Reklam yok bu arada, parasını ödedim. Ee, yani benzer ürünler var mı piyasada? Var. Ama bazıları fazla fazla kalitesiz. Yani on altı bin miliamper gösteriyor mesela ama hani sekiz dokuz bin miliampermiş gibi geliyor. Yani tabii ölçümünü yapamıyoruz birçoğumuz ama yani tahminimce o tarz ürünler de var. O yüzden ben bu tarz Bir markayı araştırıp bunu aldım. Yani videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.